Merhaba arkadaşlar, biz birlikte Minecraft P oynuyoruz. Bu bölümümüzde ne yapacağız arkadaşlar? Tarla yapacağız. Şöyle yapalım. Şimdilik şöyle 59 tane yapıyorum. <clears throat> 48 tane oldu. Tamam, yeterli bu kadar. Şöyle kıralım onu da.
Oyun mu kapandı?
Evet, şu an şuraya tarlamızı yapacağım.
Oğuzhan biraz sessiz olur musun?
Evet arkadaşlar, tam geldim tekrar. Tam buraya yapacağım.
Bunlar ne?
Baba dur. Evet arkadaşlar, tarlamıza gel, yani Minecraft'ta kaldım. Geri döndüm. İşte geri döndüm. Şöyle yapalım. Hadi bakalım.
Koçum, uydunun kumandası orada mı?
Bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle tarlamı yapıyorum. Hadi bakalım. Yanlış koydum. Neyse böyle olsun. Hatta böyle olsun ya. Şöyle büyük. Böyle büyük yapmak istiyorum. Şöyle çıkın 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 bakayım. Şu otları hiç sevmiyorum ya. Evet. Biraz sesim çıkmayabilir arkadaşlar. Mikrofon kullanmıyorum. Şuraya tamam. Tam şu noktaya yapacağım. Bir dakika. Şey var mı abi? Taş var. Çikolata gibi rengi var ya. Evet tamam. Var mı çapa? Bakayım. Çapamız hiç yok. O zaman iki tane alıyorum. Çık çık tık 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 tık. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Bakalım. Bakalım. Heh, tamam. Buldum. Yok.
Bakalım, hadi bakalım. Tamam. Arkadaşlar ben kömür bulup hemen geliyorum. Evet buldum arkadaşlar. Şöyle kapladım. Gördüğünüz gibi. Şey yapayım. Kova. Tamam, 3 tane yapabiliyorum. 1, 2, 3. Okey. Ben su kaynağı yapacağım çünkü arkadaşlar. Gece olmasın, daha yeni gece oldu. Hava az önce karardı. Yine sabah oldu. Videoyu durdurduğumda kararmıştı. Yine 5 dakikada kararmasın. Şöyle yapacağım. Yok, burayı yakınına kuralım. Şu su şeyini. Tamam. Bura olur. Şöyle. Tamam. Tamam, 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 tamam. Hadi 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 hadi, hadi. Hızlı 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 hızlı. Videoyu çok bekletmeyeceğim. Hadi. Biraz çabuk yapmayı planlıyorum.
Ne oluyor? Günaydın efendim. Günaydın. Kimsiniz? Ben Milli Eğitim Müfettişlerinden Hüseyin Şevki Topuz.
Hadi.
Çocuklar gene şaka yaptı sandım. Ve biliyorsunuz gözlerim... Akil Bey, Akil Bey, vekaleti şikayet ederse okulumu kapatırlar. Peki ne yapacağız müdür bey? Vallahi bilmem. Ama bu şartlar altında okulda daha fazla kalmanız doğru değil.
Şöyle yapalım.
Hiç değilse yıl sonuna kadar kalsaydım. Akil Bey, yarına kadar bile kalamazsınız. Üzgünüm.
Tamam.
Anlıyorum. Hoşça kal.
Güle güle efendim.
Ne yapalım, kısmet bu kadarmış zaten.
Bu yaşlı halimde öğretmenlik yapmam pek doğru olmaz. Söylüyorsun sen Akil Bey? Öyle. Allah'a ısmarladık. Güle güle.
Tamam.
Sizlerden böyle ayrılmak istemezdim ama ne yapayım? Allah'a ısmarladık. Güle güle hocam. Hoşça kalın. Aldırma Akil Bey, boş ver. Hadi eyvallah.
Tamam. <clears throat> Şöyle yapalım.
Güle güle efendim. Hakkını helal et Hafize.
Tamam.
Siz helal edin efendim.
Beni desteklemek istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. <clears throat> 2 saniyenizi ayırın. Bir dakika.
Hepiniz çok iyi çocuklarsınız. Arayacağım sizleri. Biz de sizi hocam. Akil hocanızı unutmayın.
Şöyle.
Oğuzhan, seni var ya çok fena şimdi döveceğim.
Efendim.